Bir kadın bir adamı ne kadar sevebilir? Her sokakta, her pencerede, baktığı her insanda. Aynada kendi yüzü yerine onun yüzünü gördüğünde ne yapar? Ne kadar uzağa giderse gitsin, gittiği her yere onu da götüreceğini biliyorsa neden gider? Gitmeseydim belki böyle olmazdı. Her şeyin bir rüya olduğunu düşünüyorum bazen. Bütün o yaşananların, o nefretin, kötülüklerin, o içimizi yakan acının, döktüğümüz gözyaşlarının gerçek olmadığını, daldığımız derin uykudan, yüzümüze vuran gün ışığıyla gülümseyerek birbirimizin kollarında uyanacağımızı biliyorum sevgilim. Eğer sadece bir rüya olsaydı böyle olmazdı.
Belki de yanılıyorum. Belki de gerçekten rüyadır. Fulya'ya veda ederken demişsin ki, her şeyden sonra daha iyi anladım. Mutlu olmak için yaşıyoruz. Başka hiçbir şeyin bir anlamı yok. Haklısın sevgilim. Mutluluk, şu kısacık ömrümüzde varmak istediğimiz tek yer olmalı. Hiç varamasak bile. Çektiğimiz acıların bize öğrettiği şey işte bu. Hayat devam ediyor, değil mi? Orada bir yerlerde yeni hayatlar yeşeriyor. Birileri gülüyor, seviyor, seviliyor. Güneş her gün yeniden doğuyor. O gece sana veda ederken seni son kez gördüğümü nereden bilebilirdim? Ertesi gün, sonraki gün, günlerce, haftalarca bununla yanıp kavruldum. Ağladım, hiç ağlamadığım kadar.
Sonra bir gün uyandım ve aslında hiç gitmediğimi anladım. Hep buradaydım. Sen de burada. Ve üçümüz işte tam burada. Nereye gidersek gidelim yanımızda olacaksın. Huzurlu uyu aşkım. Bir gün kavuşacağız. O zamana kadar Güneş bana emanet.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.